Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere brine usulü tavuk tarifi vereceğim. Ee, bu tarifte yapacağınız e, brine işlemiyle tavuğunuz yumuşacık, sulu ve lezzetli olacak. Hadi şimdi yemek tarifimize başlayalım. Önceden iki yemek kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı şekerle hazırlamış olduğumuz suyun içine tavuklarımızı koyuyoruz. Tavukları bu şekilde bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Bekletmiş olduğumuz tavukları bir fırın poşetinin içine koyup istenen baharatlar ve zeytinyağı ile harmanlıyoruz. Bir fırın tepsisine hazırladığımız fırın poşetini eşit şekilde tepsiye koyup üzerine bir iki tane delik açıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde kızarana kadar yaklaşık bir saat pişiriyoruz. Fırından çıkarmış olduğumuz tavukların içi sulu, yumuşak ve çok lezzetli olacaktır. Tavukları bir servis tabağına aldıktan sonra üzerine sosundan döküp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.